Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce ankete bir bakalım. Ankette Eşref Rüya'nın önde olduğunu görüyoruz. Bakalım reytinglerde durumlar ne seviyede, hız kesmeden başlayalım. KuruluşOrhan reytingleri görüldüğü gibi dizi 4.27 total 2.80 AB, ABC1'de ise 4.23 oran elde etmiş. Dizinin tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Dizi açısından iyi bir hafta olmamış. Reytinglerinde zaten genel olarak çok isteneni veremiyordu bu sezon. Maliyetli bir yapım ama yurt dışı satışları da var. Bu oranlar kanal için yeterli mi göreceğiz ama çok isteneni verdiğini söyleyemeyiz. Sahipsizler ise 5.41 reytingle totalde 3. sırada yer alırken diğer gruplarda 2.19 ve 3.28 oranlar elde etmiş. Tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Özellikle total grubunda daha çok izlenen bir diziyle geçtiğimiz hafta belki 6 bantlarını zorlar gibi olmuştu. Şu anda 5.50 civarında seyrediyor. Bakalım haftaya diziden nasıl oranlar göreceğiz. Eşref Rüya ise tüm gruplarda zirvede yer almaya devam ediyor. 9.45, 7.60 ve 10 reyting elde etmiş. Geçtiğimiz haftada 10 bandında bir oran görmüştük ABC1'de. Bu hafta diğer dizilerde olduğu gibi tüm dizilerde bir düşüş söz konusu. Eşref Rüya'nın da dizi düşüş yaşadığını görüyoruz. Bakalım haftaya nasıl oranlar göreceğiz diziden. Gelin dizisi ise haftayı 3.28'e devam ettiriyor. Bu hafta genel olarak 3.20 bantlarında gördük dizi. Klasik oranlarını elde ettiğini söyleyebiliriz. Üçlü bantlar. Bakalım diğer günlerde nasıl oranlar gelecek. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.